Lambaların parlaklığı hakkında karar vermek için lambalarımız özdeşse arkadaşlar, yani buradaki lambalar özdeş, e, ya akıma bakacağız ya da e, lambaların iki ucundaki gerilime bakacağız. Burada bir hemen bir örnek yapalım. İki tane lambayı biz e, paralel olarak bağlayalım. Bu birinci lambamız, bu ikinci lambamız. Paralel bağlı olabilmesi için iki tane kablo ile bağlanması lazım minimumda. Şu şekilde bağladık. İki ucunu birleştirdik. Diğer tarafı da bağladık. Diğer tarafa da şöyle şu iki ucu birleştirdik. Bu iki lamba şu anda paralel bağlı. Bir lambada bunlara seri bağlayalım. Daha rahat görebilmemiz için seri bağladık. Şöyle. Evet, gördük. Sonrasında bunlara bir tane pil bağlayalım arkadaşlar. Pilimizi taktık. Şuradan şu pilin bu ucuna birleştirmemiz lazım. Şurada bir anahtarımız var. Bu anahtarı da rahat açıp kapatmak için bağlayabiliriz. Hatta ve hatta bir tane ampermetre alalım. Bunun ucuna bir de ampermetre bağlayalım. Akımı ölçmüş oluruz. Bu devreyi tamamladığımız zaman şöyle e, şu şekilde tamamladık. Anahtarı kapattığımız zaman lambaların yandığını görüyorsunuz. Şimdi burada lambaların kim daha parlak yandığını da e, zannederim fark ediyoruz. Yani paralel olanlar akımı paylaştıkları için, yani gelen toplam akım ikiye ayrıldığı için parlaklıkları diğer lamba bütün akım bunun üzerinden geçtiği için parlaklıkları değişiyor. Biz burada voltmetre kullanaraktan burada gerilimleri de ölçebiliriz. Bakın şu voltmetreyi alıp iki uç arasında, mesela bizim pilimiz kaç voltmuş? İlk önce onu ölçelim. Pilimize bakalım kaç voltmuş. Pilimiz dokuz voltmuş. Ee, buradaki iki tane e, uç arasına baktığımız zaman, yani iki tane lamba arasındaki gerilimimiz kaçmış? üç voltmuş. Diğer şuraya baktığınız zaman bakın iki uç arasında şu lamba tek başına yanan şu parlak lambanın gerilimi altı voltmuş. Yani burada bu lamba bu pilden altı voltluk gerilim alırken paralel olanlar üç volt almış oluyor arkadaşlar. Akımları da dediğimiz gibi akımlar da yarı yarı paylaşmak zorunda kalıyorlar. Biz burada pilin e, voltajını da arttırabiliriz. Biz burada pilin voltajını arttırdığımız zaman parlaklığın nasıl değiştiğini de görebiliriz. Bakın voltajı arttırdık, pilin lambaların parlaklığını arttığını da gözlemlemiş olduk. Son olarak da patlayabilir.
Hocam burada patlayabiliyor mu?
Yani çok arttırdığımız zaman sonra bir daha devre yapmak zorunda kalırım. O yüzden e, zamanımız değerli olduğu için bu programı e, Colorado Üniversite Colorado yazdığınız zaman arkadaşlar link olarak atarım ben size istiyorsanız. Bu uygulamayı yani fizikle ilgili, kimya ile ilgili birçok animasyon var. Sizin için faydalı olabilir. İndirip kullanabilirsiniz.
Burada bir de kısa devreyi göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yani daha öncesinde kısa devrenin ne olduğunu söylemiştik ama e, burada canlı olarak bir kısa devre yaptığımız zaman nasıl lambaların yanmadığını göstereceğim size arkadaşlar. Mesela bu devre çalışıyor. Şu anahtarı kapatalım ilk önce. E, şurada şu lambayı ben kısa devre yapmak istiyorsam, bakın şu lambayı kısa devre yapacağım. Şimdi şuraya bağladım bunu. Buna alternatif bir yol belirlemem lazım. Hemen şuraya bir alternatif yol belirliyorum arkadaşlar. Bakın şuraya belirledim. Bu e, sistemi yaptığım zaman sizce hangi lamba yanmayacak arkadaşlar? Şu lamba yanmaması lazım. Bakalım, kapatalım arkadaşlar. Evet. Şu lambaya baktığınız zaman bu lamba yanmadığını görüyorsunuz. Yani bu lamba ne olmuş oldu arkadaşlar burada? Kısa devre olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Yani bu lambanın iki ucu arasındaki voltu ölçtüğümüz zaman, iki ucu arasındaki voltunu ölçersek arkadaşlar herhangi bir değer okumamamız lazım. Bakın sıfır okuyoruz. Çünkü buradan akım geçmiyor. Yani akıma sen bir alternatif yol verdiğin zaman değerli arkadaşlar, bakın burada biz akıma alternatif bir yol verdik. Hiç direnç olmayan, lambası olmayan bir yol verdiğimiz zaman akım bu yolu tercih ediyor ve de bu şekilde devreyi tamamlamış oluyor. Biz burada diğer şeyi, bunu mesela çıkarttığımız anda, şuradaki şunu çıkarttığımız anda oradan yol devam etmediği için lambamız ne olur? Tekrardan yanmış oluyor. Bakın kısa devreyi bitirmiş oldu. Tekrardan eski haline gelmiş oldu. Burada diğer lambaları da kısa devre yapabiliriz. Yani burada aynı şekilde şu anahtarı kapatıp diğer tarafı da kısa devre yapabiliriz. Şunları çıkaralım. Kalabilir orada. Buna bakalım. Mesela şuraya şu, şu iki lambayıdan birisini kısa devre yapabiliriz. Şöyle e, bağladığımız zaman arkadaşlar şu iki uç arasına burada iki tane lambayı bir anda e, kısa devre yapmış oluruz arkadaşlar. Açalım, kapatalım anahtarımızı. Görelim sistemimizi. Bakın e, burada iki tane paralel bağlı olan e, lambaya alternatif bir yol belirledik arkadaşlar. Bu alternatif yolu belirlediğimiz anda voltmetrenin e, buradaki e, bu akım bu yolu tercih etti ve de e, iki tane lambamız kısa devre olmuş oldu. Burada iki lambanın kısa devre olmasını, yani kısa devrenin mantığı budur arkadaşlar. Paralel bağlıda akımın değişmediğini, voltajın bölündüğünü de hemen size, yani seri bağlıda akımın değişmediğini, voltajın bölündüğünü de hemen size göstermek istiyorum. Bakın burada iki tane lambamızı aldığımız zaman, iki tane özdeş lamba aldık. Bunları biz seri bağladığımız zaman, şöyle seri bağladığımızı varsayalım. Bir tane pilimiz var.
E, ampermetre de koymak istiyorum bu devreye. Şöyle ampermetre devreye seri bağlanır. Bunu da hatırlıyoruz. Şu şekilde bağladığımız zaman bir anahtar koyalım. Rahat açıp kapatabilelim istediğimiz zaman. Şu şekilde devremizi oluşturduğumuz zaman, anahtarı da kapattığımız zaman lambaların yandığını gözlemliyoruz. Yani buradan geçen akımın akım miktarıyla seri bağlı olduğu için diğer lambadan geçen akım miktarı birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yani bunu nasıl ispat ederiz hocam? Buradan geçen akım miktarı biraz önce ölçmüştük. O zaman ben buraya da bir tane e, devre yani ampermetre bağlarsam, bakın şuraya da bir ampermetre bağlayayım. İki tane ampermetre bağladığım zaman bu iki ampermetrede de eşit değerler ölçeceğimi göstermem lazım size. Şöyle bir tane daha kablo takalım. Daha rahat gözüksün. Anahtarı kapattık. Evet, bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan da sıfır virgül kırk beş amper, buradan da sıfır virgül kırk beş amperlik akım geçmektedir. Yani seri bağlı devrede daha öncesi daha önceki derslerimizde öğrenmiştik. Seri bağlı devrede ampermetreden geçen akımın değeri her zaman ne oluyordu arkadaşlar? Birbirine eşit oluyor. Peki voltmetre ne oluyordu arkadaşlar? Hemen e, voltların değerine bakalım. Yani gerilimler ne oluyordu? Burada pilimizin değeri yine ölçtüğümüz zaman e, iki ucu arasındaki değere baktığımız zaman dokuz voltu gözlemlediysek burada dokuz voltu kardeş kardeş paylaşacaklar arkadaşlar. Yani buradaki değerimiz dört buçuk volt olacak. Diğer iki uç arasında, yani iki tane kablo, iki tane lamba arasındaki uç yine dokuz volt olacak. Ama tek bir lambanın gerilimi yine dört buçuk volt olması gerekmektedir sevgili değerli arkadaşlar. Burada seri bağlı, paralel bağlı devrelerdeki mantığı gösterdik. Aynı zamanda da e, kısa devrenin de mantığını gösterdik. Bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Sizin için çok faydalı olur. Diğer derslerimizde de zaten bu uygulamayla ilgili daha farklı şeyler de göstereceğim sevgili arkadaşlar.